Merhaba. Ee, bir S kırkımız var. Ee, S kırkımızın otomatik şanzımanı bir bakım kilometre, aracın kilometresi biraz bakım zamanı geldiği için bir bakım yaptıralım dedik. Sağ olsun ustamız e, söküverdi, yapıverdi. Gereken şeyler yaptık. Şimdi Allah nasip ederse toplayacağız. Söktük, içinde ne var ne yok onları kontrolünü yaptık ustamız. Şimdi onları bakıverecek. Evet usta, şimdi sen ne diyorsun?
Ee, şimdi arkadaşlar, e, otomatik şanzımanlarımızda e, belli başlı yapılması gereken şeyler vardır.
Bu hususta.
Hani zannetmeyen ki e, otomatik şanzımanın yağı değişmiyor diye bir şey yoktur. Belli kilometrelerde ortalama elli bin civarlarında otomatik şanzımanların yağı değişmesi lazım. Abimizin aracı, e, Çavuş abimizin aracı e, iki yüz bin kilometrede ama e, ben bu aracı yeni aldım. Araç hoşuma gidiyor. Sürekli bineceğim dediği için bu aracın e, şanzımanını açalım bakalım edelim dedi. Bakımı gelmişse bakımını yapalım dedi. E, aslında Çavuş abinin yaptığı şey doğru bir şey. Yani otomatik şanzımanların aslında belli kilometrelerde revizyon olması lazım. Yani bu, bu aracı açtık. Balataları aşınmış, zayıf. Ee, bizden önce hiç şanzımanı açılmamış. Yani şu anki yapılan işlem e, revizyon yapılacak. Hatta yapıyoruz da, temizliği yapıldı. Balatalarımız değişti. E, montaj esnasına geçtik. Sağ olun, teşekkürler.